Arkadaşlar merhaba. Joymax 250'ye far ayarı nasıl yapılır onu anlatacağım. Farlar çift H4. Direksiyonu tam sol yapıyoruz. Evet, lazım olan şey 8-9 anahtar. Bunun 8 olan bölümü lazım olacak. Motorun altına baktığımızda göstermeye çalışacağım size. Bakın. Şu civata. Bunu çevirdikçe far yukarı veya aşağı hareket edecek. Nasıl yapacağız? Şöyle düz bir duvara karşı orta sehpayı alacağız. Vidayı çevirdikçe far aşağı veya yukarı kalkacak. Bunu yaptıktan sonra bunun da arkasında aynı somundan var. Biri yukarıda biri aşağıda olmasın diye düz bir çizgi elde edeceğiz duvarda. Ondan sonra far ayarımız yapılmış olacak. Hem yakını hem uzağı ayarlamış oluyoruz bu şekilde. LED far taktıktan sonra mutlaka bu ayarı yapmak gerekiyor. Yoksa verimli kullanamıyoruz ürünü. Bu şekilde far ayarı. Kendinize iyi bakın.